Edge komutuyla devam ediyoruz. Surface araç çubuğundaki bu düğme Edge komutudur. Bu komut üç boyutlu çizimlerdeki yüzey kenarlarının görünüp görünmeyeceğini belirler. üç boyutlu çizimlerde yüzey modelleme yaparken bazen bazı kenarların görünmemesini isteyebiliriz. Bu durumlarda bu komutu kullanacağız. Örneğin bu şeklimiz üzerinde komutu uygulayalım. Komutu uygulamadan önce buradaki tel kafesimize yüzey modelleme işlemi uygulayalım. Örneğin üst, üst tarafa bir yüzey verelim. Bunun için daha önce öğrendiğimiz üç D Face komutunu çalıştırıyoruz. Ve bu noktaları, bu köşe noktalarını tek tek seçiyoruz. Son noktamızı da tıklıyoruz ve komuttan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi üst tarafın yüzeyi oluşturuldu ama biz şuradaki bu iki çizginin görünmemesini istiyoruz. Bunun için Edge komutunu çalıştırabiliriz. Komutu çalıştıralım. Komut satırında hangi kenarların görünmemesini istiyorsak o kenarları seçmemiz isteniyor. Bu kenarı seçiyoruz ve bu kenarı seçiyoruz. Komuttan çıkmak için Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi buralardaki görünmesini istemediğimiz iki kenar şu anda artık görünmüyor. Köşeli parantez içindeki display seçeneği ise görünmez durumdaki kenarların tekrar görünmesini sağlar. Bir sonraki komutumuz olan üç D Mesh komutuyla devam ediyoruz. Bu komut üç boyutlu çizimlerde ağ oluşturmak için kullanılır. Bu komutu çalıştırdığımızda bizden M ve N değerleri istenecektir. Ağdaki göz sayısı bu M ve N değerlerine göre belirlenir. Ayrıca M çarpı N değeri oluşacak olan ağdaki köşe sayısı kadardır. Komutu çalıştırıp uygulayalım. Komutu çalıştırdığımızda komut satırında M değeri isteniyor bizden. Örneğin M değeri olarak üç yazabiliriz. Klavyeden üç yazıp Enter tuşuna basıyoruz. N değerini de iki olarak yazalım. Şimdi artık ağ oluşturmak için köşeleri belirleyeceğiz. M ve N değerlerinin çarpımı tıklayacağımız köşe sayısına eşit olacaktır. üç ile ikiyi çarptığımızda altı değerini buluruz. O halde altı tane nokta tıklamamız gerekir. Birinci noktamız örneğin burası olsun. iki burası, üç, dört, beş, altı. altıncı noktadan sonra komut kendi kendine bitecektir ve bu şekilde bir ağ oluşturacaktır. Sıradaki komutumuz Revolved Surface komutu. Bu komut döndürülmüş yüzey anlamındadır. Bu komutta seçeceğimiz bir profili bir eksen etrafında döndürerek yüzey oluşturabiliriz. Bu komutu uygulamak için ekrana bir eksen çizelim. Bir de profil çizelim. Çizeceğimiz profil bileşik halde olmalı. Ya bunu polyline komutuyla çizmemiz gerekir ya da diğer iki boyutlu çizim komutlarıyla çizip polyline edit komutuyla bu çizgileri birleştirmemiz gerekir. Biz polyline komutuyla örneğin bir huni oluşturabilecek bir profil çizelim. Profilimizi çizdik. Şimdi komutumuzu çalıştıralım. Komut satırında döndüreceğimiz objeyi seçmemiz isteniyor. Profilimizi seçiyoruz. Şimdi de ekseni seçmemiz isteniyor. Eksenimizi de seçtikten sonra komut satırında başlangıç açısı soruluyor. Başlangıç açısını sıfır kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Bitiş açısı soruluyor. Eğer üç yüz altmışı kabul edersek bütün eksen boyunca yüzey oluşturulacaktır. Daha düşük bir açı verirsek verilen açı kadar bu profil döndürülecektir. üç yüz altmışı kabul etmek için Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi profilimiz bu eksen etrafında döndürülerek yüzey oluşturuldu. Dikkat ettiyseniz buradaki yüzeylerde yüzey yoğunluğu çok az. Örneğin şu anda çokgene benziyor yüzeylerimiz. Çokgen yoğunluğunu eğer istersek arttırabiliriz. Komutu çalıştırdığımızda dikkat ettiyseniz komut satırının üst tarafında Surf Top bir ve Surf Top iki değerleri mevcut. Bu değerleri arttırırsak yüzeyimiz daha yoğun olacaktır. Örneğin çalıştıralım bu komutları. Surf Top bir değeri için komut satırına Surf Top bir yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Örneğin şu andaki güncel durumda olan değerimiz altı. Biz bunu yirmi dört yapalım. Aynı şekilde Surf Top iki yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu değeri de yine yirmi dört yapalım. Şimdi bu huniyi silelim ve tekrar komutu çalıştırıp yüzey oluşturalım. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Döndüreceğimiz yüzeyi seçiyoruz. Şimdi de ekseni seçiyoruz. sıfır kabul etmek için Enter, bitiş, bitiş açısında üç yüz altmış kabul etmek için yine Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu seferki hunimiz daha düzgün olarak görünüyor. Yüzeylerdeki yoğunluk daha fazla. Ekranımızı temizleyip Erase komutuyla bir sonraki komuta geçiyoruz.
Tabulated Surface komutuna geçiyoruz. Bu komut tekrarlayan yüzey anlamındadır. Bu komut belirlenen bir yön doğrultusunda seçilen bir profile göre yüzeyler oluşturur. Bu komutu uygulamak için bir çizgi çizelim line komutuyla. Bu çizgi bizim yönümüz olacaktır. Spline komutuyla da bir profil oluşturalım. Profil oluşturduktan sonra komutumuzu çalıştıralım. Komut satırında önce profili seçmemiz isteniyor. Biz spline ile çizdiğimiz bu profili seçelim. Şimdi de yön vektörü isteniyor. Bu doğru boyunca uzatılmasını istiyoruz. Doğruyu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu doğru boyunca seçtiğimiz profil uzatılmış oldu. Bir sonraki komutumuz Ruled Surface komutu. Bu komut belirlenen iki obje arasında yüzey oluşturmak için kullanılır. Bu komut sınırlandırılmış yüzey anlamındadır. Sınır olarak belirleyeceğimiz iki obje nokta olabilir, çizgi olabilir, spline, çember, yay veya bileşik çizgi olabilir. Uygulama için ekrana bir çizgi çizelim örneğin line komutuyla. Bu bizim birinci objemiz. Şimdi de bir spline çizelim örneğin. Spline komutuyla spline'ımızı çiziyoruz. Oluşturacağımız yüzey bu iki obje arasında olacaktır. Komutumuzu çalıştıralım. Komut satırında birinci objeyi seçmemiz isteniyor. Birinci obje olarak örneğin bunu seçelim. Şimdi de ikincisini seçmemiz isteniyor. İkincisini de seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu iki sınır obje arasında yüzeyimiz oluşturuldu. Bir sonraki komutumuza geçiyoruz. Bir sonraki komutumuz Edge Surface komutu. Bu komut kenar yüzeyler anlamındadır. Tanımlanan kenarlara göre yüzey oluşturan komuttur. Bu komutun uygulamasına geçiyoruz şimdi. Önce yüzey oluşturacağımız kenarları çizelim. Line komutuyla önce buraya çizgi çizelim. Bu tarafa ve bu tarafa da çizelim. Line komutunu bitirelim. Bu tarafı da örneğin spline olsun. Spline komutuyla buraya da kenar çiziyoruz.
Ve komutu bitiriyoruz. Şimdi bu kenarları seçerek yüzey oluşturacağız. Komutumuzu çalıştırıyoruz ve bu kenarların hepsini tek tek seçiyoruz. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz kenarlara göre bu şekilde A yardımıyla yüzey oluşturulmuş oldu.